Arkadaşlar merhabalar. bir bir iki bin yirmi beş tarihine itibaren yürürlüğe girecek olan asgari kurumlar vergisi ile ilgili ne yapacağız? Sayısal soru çözeceğiz. D Anonim Şirketi'nin iki bin yirmi beş hesap dönemi ilişkin ticari bilanço karı on milyon lira, kanunla kabul edilmeyen giderler bir milyon lira. Arkadaşlar asgari kurumlar vergisinin hesaplarını yaparken biz normal kurumlar vergisi hesabını bir yapmamız lazım. Aynı zamanda arkadaşlar asgari kurumlar vergisi hesabını ne yapıp yapmamız lazım? Aynı zamanda bunları ne yapacağız? Sonuçta karşılaştıracağız arkadaşlar. Peki ticari bilanço karı kanunla kabul edilmeyen gider arkadaşlar. Hem kurumlar vergisi hesabında dikkate alıyoruz. Aynı zamanda asgari kurumlar vergisi hesabında ne yapıyoruz? Dikkate alıyoruz. İki rakamda ne yaptık arkadaşlar? Dikkate aldık. İki rakamda ne yaptık? Yerleştirdik. Kurumun serbest bölgede faaliyetinde bulunan şubesinden elde ettiği serbest meslek kazan, e, serbest bölge kazanç istisnası bir milyon lira. Serbest bölge kazanç istisnası normal kurumlar vergisi hesabında dikkate alınır, kazançtan indirilir. Asgari kurumlar vergisi hesabında arkadaşlar dikkate alınır ve kazançtan ne yapılır? İndirilir. Ne yapacağız? Bunları kazançtan indireceğiz. Sınai mülkiyet haklarında satış kazancı istisnası dört milyon lira. Sınai mülkiyet haklarında satış kazancı istisnası normal kurumlar vergisi beyannamesinde, normal kurumlar vergisi hesabında ne yapacağız? Bunu kazançtan arkadaşlar düşeceğiz. Ama asgari kurumlar vergisi hesabında arkadaşlar indiremiyoruz. İndirim konusu yapma şansımız yok. Kurum ayrıca iki milyon lira nakdi sermaye faiz indirimin matrahından indirim konusu yapmıştır. Arkadaşlar bu nakdi sermaye faiz indirimi arkadaşlar normal kurumlar vergisi matrahında hesabında yaparken indirim konusu yapıyoruz. Ama asgari kurumlar vergisinde arkadaşlar indirim konusu yapamıyoruz. Asgari kurumlar vergisi nedir? İndirim konusu yapma şansımız yok. E, istisnalar arkadaşlar topladık. yedi milyon lira yaptı normal kurumlar vergisi hesabına göre. Asgari kurumlar vergisi hesabına göre e, istisna ve indirimler toplamı görüyorsunuz. bir milyon lira ne yapmış oldu? Yapmış oldu. Arkadaşlar buna göre ne yapıyoruz? Matrahımızı bulmuş oluyoruz. Normal kurumlar vergisi matrahı dört milyon lira olmuş oluyor. Asgari kurumlar vergisinin matrahı arkadaşlar on milyon lira olmuş oluyor. Şirketin ihracattan elde etmiş olduğu ve ilgili hükümlere göre beş puanlık indirimli orana tabi tutacağı kazancı iki milyon liradır. Arkadaşlar normalde kurumlar vergisi oranı ne kadardır? yüzde yirmi beştir. Ama ihracat yapan mükelleflere kanun koyucu demiştir ki arkadaşlar beş puanlık indirim olur. Normalde o mükelleflerin e, nedir? yüzde yirmi oranında kurumlar vergisi ne yaparlar? Öderler. Ama bu mükellefin demek ki arkadaşlar tüm e, bilanço karının tamamı arkadaşlar demek ki ihracattan elde edilmiyormuş. Tamam, belli bir kısmı ihracattan elde ediliyormuş. Orada ne yapmışlar? Bize vermişler soruda. Biz ne yapacağız? E, normalde tek hesap planında bunu ayrıca hesapları takip edip ayrıca ne yapmamız lazım? Bu ihracattan kaynaklanan karı ayrıca ne yapmamız lazım? Hesaplamamız gerekiyor. Bizim ihracattan kaynaklanan karımız iki milyon liraymış. Demek ki bu iki milyon lira kısmın yüzde yirmi oranında vergilendireceğiz. Geri kazancı, geri kalan kazancı ne yapacağız? yüzde yirmi beş oranında ne yapacağız arkadaşlar? Vergilendireceğiz. Peki e, asgari kurumlar vergisi hesabında bu torpilden, bu beş puanlık torpilden yararlanabilir mi? Evet arkadaşlar yararlanabilir. Şimdi onu sayısal soruda ne yapalım? Görelim, yararlanabileceğini görelim.
Şimdi normal kurumlar vergisinin hesabında iki milyon lira için arkadaşlar ihracattan kaynaklanıyor. Görüyorsunuz yüzde yirmi oranında vergilendirdik. yüzde yirmi beş değil, yüzde yirmi oranında vergilendirdik. dört yüz bin lira kurumlar vergisi hesabı oldu. Normal dört milyon lira matrahımız vardı. iki milyon arkadaşlar düştük, ihracattan geliyormuş. Geri kalan iki milyon da demek ki diğer e, ihracat olmayan e, kazançlardan kaynaklanıyormuş. Yurt dışı satışlarmış demek ki. Ne yaptık? Onu da yüzde yirmi beş oranla vergilendirdik. Çünkü normal kurumlar vergisi oranı nedir? yüzde yirmi beştir. yüzde yirmi beş oranla vergilendirdik. beş yüz bin lira ne yapmış oldu? Çıkmış oldu. Toplam kurumlar vergisi arkadaşlar ödemesi ne kadar olduğu hesaplanan dokuz yüz bin lira olmuş oldu. Peki asgari kurumlar vergisi hesabına geliyoruz arkadaşlar. Asgari kurumlar vergisi hesabında matrahın arkadaşlar yüzde onudur. yüzde onu nedir? E, asgari kurumlar vergisini ne yapacağız? Hesaplarken bu yüzde onun rakamıyla ne yapacağız? Çarpacağız. Peki dedik ki ihracattan kaynaklanan torpilden ne yapabilir? Asgari kurumlar vergisi hesabı da yararlanabilir. O zaman ne diyoruz? İhracat kazancı için alınmayan kurumlar vergisi. Alınmayan kurumlar vergisi arkadaşlar ne kadar? iki milyon liralık kısmı hesap ediyormuş. iki milyon liralık kısmı hesap ediyormuş ama alınmayanı ne kadar? Normalde yüzde yirmi beşti. İhracat olunca ne oluyor? yüzde yirmi oluyor. Ne kadar devletin bir torpili var? yüzde beşlik bir torpili var. Arkadaşlar yüzde beşte ne yapıyoruz arkadaşlar? Çarpıyoruz. Bu kadar hesaplamış olduğumuz vergiyi ne yapacağız? Asgari kurumlar vergisinden düşeceğiz. Düştüğümüz zaman arkadaşlar ne kadar yapar? dokuz yüz bin lira yapar. Ne demiştik? Kurumlar vergisi hesapladığını yaptıktan sonra, kurumlar vergisi hesabını yaptıktan sonra, sonra asgari kurumlar vergisi hesabını yaptıktan sonra iki rakamı karşılaştırıyoruz. Hangi rakam büyükse onu arkadaşlar vergilerse ne yapıyoruz? Ödüyoruz. Burada iki rakamımız eşit geldi. Arkadaşlar ne yapıyoruz? O zaman ödenecek kurumlar vergisi dokuz yüz bin lira olmuş olur. Sorularınızı arkadaşlar yorumlarda yazabilirsiniz. Yeni içeriklerden haberdar olmak için ücretsiz abone olup bildirimleri açabilirsiniz. İyi çalışmalar arkadaşlar, kolay gelsin.